Beril, nöbet çıkışında işin var mı? Şu an işim yok gibi. Neden sordun? Çıkışta bana biraz kıyafet alalım diyorum. Giyecek hiçbir şeyim kalmadı. Tamam olur, gidelim, işim yok. İstersen sana da bir şeyler alabiliriz. Gideceğimiz yerde çok güzel kıyafetler var. Hatta şu an üzerimdekileri de oradan aldım. Teşekkür ederim. Benim şu an kıyafete ihtiyacım yok. Yani bir bakarsın canım. Artık sen de bu tarz giyinmeyi bırakıp benim gibi giyinmeye başlarsın belki. Pardon, ne varmış benim giyinmemde? Yani baksana şu haline canım, sürekli pantolon, tişört, uzun kollu, utanmasan başını kapatacaksın. Ben kıyafetlerimden ve giyiniş tarzımdan oldukça memnunum. Maalesef canım, artık böyle bir tarz kalmadı. Tarz benim tarzım. Neden anlamıyorsun? İstemiyorum. Artık bu tarzından vazgeç. Benim gibi giyinmelisin. Bu konuda sana söyleyebileceğim son ve tek bir laf var. Medeni olmak açmak ise bedeni, desene hayvanlar senden daha medeni.